Omega üstü gamma bir artı birden küçük eşit. Değil mi? Bunu görmüştük. Demek ki bu omega üstü gamma bir artı bir ki omega üstü delta'dan küçük eşit. Bu da omega üstü gamma bir artı bir artı delta'yı böyle koyalım. Birleşme özelliği var. Bu da omega üstü gamma birden büyük eşit. Değil mi? Demek ki şimdi bir artı delta delta eşit olabilir. Eğer delta sonsuzsa. Değil mi? Demek ki omega üstü gamma bir N bir artı omega üstü gamma K N K eşittir omega üstü gamma bir e, evet. Değil mi? Omega üstü gamma bir artı delta. Eğer delta sonsuzsa.
Sonsuz olamaz.
Niye ki? Niye delta sonsuz olmasın ki? Bundan sonsuz olmaz. Delta sonluysa ne olacak? Delta sonluysa ne olacak? Şimdi şey bulacağız. Omega üstü gamma bir N bir artı omega üstü gamma K N K kere omega üstü M diyelim buna. Delta'ya M diyelim. Bunu tabii bu omega üstü M demek omega'yı M defa çarpıyorsun demektir. Şimdi bunu yaparsak eğer omega çarpmak yeterli. Tamam. Bunu omega ile çarpınca ne olur? Hadi bulun bakalım bunu. <clears throat>